Tamam.
Panda, senin ayılarla aran iyi değilmiş.
Normalde sevmem abi. Ama kendim ayı olunca güzel.
Niye abi? Niye abi?
Ya türlü türlü oyunlarda ayılar bana kötü kötü şeyler yapıyorlar.
Neler?
Yani
Yani kovalıyor, yakalıyor, öldürüyor, dişliyor.
bir anlatsana, bir, bir inelim derinlere inelim abi birazcık.
Bir Baldur's Gate'den bahsetsene bir.
Neler yaşadın ayılarla?
Abi şu şöyle ayılar tarafından esir alındım, sakat bırakıldım, öldürüldüm, aç bırakıldım.
Abi tam anlatma daha lütfen. Daha ilerisi de <laughs>
Sanki ayı da yapmadı abi
Evet,
yani
bunu.
iyi yere gitmiyor yani benim onlarla şey.
iyi yere doğru gitmiyor. Bence yeterli bir seviyede biz aldık vibe'ımızı orada. Batu, senin ayılarla aran nasıl?
Ben vallahi Druid'le ilk bine girdiğim için ayılar bence dünyanın en iyi hayvanları. Ee, tabii.
Seviyorsun anladığım kadarıyla.
Yani dünya...
Allah'ıma gidiyordum ha.
O yüzden bence Tuna ayıp etti.
Aa, bismillahirrahmanirrahim.
Bir de yanlış anlaşılma.
Lan
Şimdi aç bıraktı falan diyor. Belki ayı da çok açtı. Ekmeği bölüştü.
Belki de Tuna'yla anlaşamadı.
Tuna ben de dur. Ha aynen öyle yani.
Bölgesine girdin abi belki. Ayının.
Bence o yüzden biraz ayıp ediyor.
Yalnız ayı dediğimiz anda Tuna sessizleşti ve sinirlendi abi.
ee, ya kuru kafa kovalıyor da beni, kuru kafalı bir şey, çok
Yani şey yapmak istemiyorum.
P T S D yaşıyor sanki.
korktum.
Sen de onu kovala abi.
Evet değil mi? Böyle bir geçmişe gitti ve o şey var ya bir tane meme, kedi böyle İkinci Dünya Savaşı'nı hatırlıyor.
Bir geçmişe dönük böyle bir anılar canlandı. Vietnam flashbacks.
Panda geldi aklıma ayıyla.
Evet abi hayır.
Ya arkadaşlar, izleyiciler, sizden bir şey isteyeceğim ben. Panda'nın ayılarla olan maceralarını böyle anımsadığı bir şey yapar mısınız görsel, GIF? Bunu kullanalım sosyal medyada. Hani böyle panda düşünceli bir şekilde duruyor.
Allah.
Arkada ayılarla olan anıları.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
İster misin Tuna, böyle bir şey kullanır mısın?
Ee, ay, ayılı bir şeyler mi? Olur abi.
Ayılarla imtihanım falan tarzında.
Şu anda biraz gergin, stüdyoda gergin dakikalar yaşıyorum da.
Ayılarla.
Tuna abi öyle mi?
Sen aynı anda kaç kişiye vuruyorsun abi?
Canın az bile değil ya.
Ee, çok. Ne kadar kişi varsa o kadar.
Gerçekten yine ordu mu yaptı? Ya bak.
Orduyla beraber geziyor sürekli olarak ve ekranda sürekli bir adamlar var ya, ölen ama.
Abi işte yani on mu oldu ya?
Şuraya bakar mısın?
on bir mi oldu?
Bir de büyüklükleri hiçbir şekilde
on bir level mı?
Nasıl on bir lan?
etkilenmiyor abi.
Ben giriyorum buna o zaman ya. Ha bu dandikmiş pardon.
Adam yani bitirdi.
Abi G T A beş kodları gibi Diablo kodları olmuş olabilir mi? Yani bir şey girmiş olabilir mi?
on bir level şu anda.